Was icing on the cake.
Tam 3 kere arka arkaya iflas ettiler. Bütün parası bitmişti ve Noel arifesinde sadece 48 saat içinde iki şirketi de çökecekti. Tek bir karar vermesi gerekiyordu. Hangisini ölüme terk edecekti? İşte Elon Musk'ı milyarder yapan ve sizin hayatınızı değiştirecek o 5 kural. Rakiplerin 50 saat çalışırken sen 100 saat çalışırsan onların 4 yılda yaptığını sen 1 yılda yaparsın. Elon Musk bunu söylerken abartmıyordu. Çünkü gerçekten ofiste uyuyup YMCA'da duş aldığı günleri yaşadı. Peki bu adam nasıl oldu da sıfırdan Tesla ve SpaceX gibi şirketleri kurdu? Bugün Elon Musk'ın inanılmaz disiplinini ve başarıya bakışını anlatacağım. Birinci kural, zamanı ezmek. Musk'ın ilk şirketini kurduğu günleri düşün. Ofisi aynı zamanda yatak odasıydı. Çalışma süresi ise haftada 80 ila 100 saat. Yani neredeyse günün tamamı iş. Ona göre başka yolu yoktu. Teknoloji kendiliğinden ilerlemez. Akıllı insanlar deli gibi çalışmazsa geri gideriz. İkinci kural, kriz yönetimi. Ama her şey bu kadar kolay değildi. 2008 yılı Musk'ın hayatındaki en büyük krizdi. SpaceX'in ilk 3 roketi patladı. Dördüncüsü başarısız olsaydı şirket tamamen batacaktı. Aynı anda Tesla da iflasın eşiğindeydi ve Musk hangi şirketi ölüme terk edeyim diye düşündü. Tüm parasını iki şirkete bölmek zorunda kaldı. Bu onun hayatındaki en zor karardı. Elon Musk'ın cevabı ise şöyle oldu: risk almak. Dördüncü roket başarısız olsaydı SpaceX bitecekti. Ama öyle olmadı, çalıştı ve tarihin gidişatı değişti. Üçüncü kural, takıntı seviyesinde odaklanmak. Elon Musk çalışanlarına sadece görev vermez, bizzat en ince detaya kadar girer. Tesla fabrikasında, üretim hattında mühendislerle beraber sabahladığı biliniyor. Çünkü ona göre bir lider ürününe takıntılı olmazsa kimse de olmaz. Bu yüzden prototip görmek onun için çok daha değerliydi. PowerPoint'te çizilmiş bir hayal değil, gerçekten çalışan bir model. Dördüncü kural, eleştiriyi altın gibi gör. Elon Musk sürekli geri bildirim ister. Hatta çalışanlarına şunu söyler: lütfen bana yanlış yaptığımı söyleyin. Övgüye değil, eleştiriye ihtiyacım var. Çünkü eleştiri gelişimin en hızlı yoludur. Çoğu insan egosunu korumak için eleştiriden kaçar ama Musk tam tersini yapar. Eleştiriyi büyüme aracı haline getirir. Beşinci kural, büyük amaç. Musk'ın bu kadar disiplinli olmasının en büyük sebebi para değil. Tesla ile sürdürülebilir enerji, SpaceX ile insanlığı çok gezegenli yapmak, yapay zekayı insanlık için güvenli hale getirmek. Bu hedefler onun sabahlara kadar çalışmasına enerji veriyor. Çünkü motivasyonu ben değil, insanlığın geleceği. Disiplin burada başlıyor. Büyük bir amaç bulursan sabahlara kadar çalışmak işkence değil, tutkuya dönüşür. Paradan ziyade insanlığa katkı edecek bir şey bul. Bahsettiğim konuyu bu videomda bulabilirsin. Peki sana soruyorum. Senin hedefin ne kadar büyük? Bir günün nasıl geçiyor? Hayalini gerçekleştirmek için kaç saatini gerçekten odaklanarak harcıyorsun? Unutma, Musk'ın dediği gibi Birileri 50 saat çalışıyorsa sen 100 saat çalış. Onların 4 yılda yaptığını sen 1 yılda yaparsın.
You had that third failure in a row. Did you think, I need to pack this in?
Never.
Why not?
I don't ever give up. I mean, I'd have to be dead or completely incapacitated.
Mr. Elon Musk.